Motor mu istiyorsunuz?
Aç kapıyı aç.
Aha yakaladım seni alçak sinek.
Abi ya sal beni gideyim de kurban olayım be abi.
Oğlum ne dolanıyorsunuz lan burada boş boş?
Bomboş bir dükkan abi, takılıyorduk be, sal bizi gidelim be abi.
Ne?
Beni avlayacağınız abi. Kampanya yapın abi, dolsun taşsın buralar be ya.
Çok mantıklı konuşuyorsun adamım. Bu fikrini beğendim. Teşekkür ederim. Ama git başka yerlerde takıl, tamam mı?
Teşekkür ederim abi. İyi ki varsın gel sen.
Hadi bakayım uza. Lan sinek minek ama iyi fikir verdi. Sinek. Lan sinek. Vay be, rüyaymış lan. De sinek bile benden daha akıllı çıktı anasını satayım. Sevgili Musatti, millet kampanya bekliyor. Millet motora doysun ve stop. Kampanyamız geldi. Mükemmelsin Musatti. Çok hızlı. Oha lan, ne oluyor lan orada? Hasbilimenko ama. Oğlum bu millet ne lan? Bu ne kalabalık ya.
Vur vur.
Bu kadar da beklemiyordum. Yetişiyorum tamam lan.
Abi kapıyı aç abi, motor almaya geldik, aç kapıyı.
Sakin olun, sakin olun, kapıyı kıracaksınız. Ne istiyorsunuz? Neden geldiniz?
Kampanyalar için geldik abi, kapıyı aç. Aç kapıyı aç.
Kalıyoruz.
Aç kapıyı abi. Abi aç.
Diyorum. Arkadaşlar hepinize yetecek kadar çek çek çek. Önce bayanlar geç lan. Yarabbim süper süper süper.